Hayat, sevginin ışığında anlam bulan uzun bir yolculuktur. Sevgi, insanın kalbine düşen en kıymetli tohumdur. Bu tohum, sabırla, anlayışla ve merhametle beslenirse hayatımıza güzellikler katar. Sevmek, sadece birini görmek değil, onu ruhumuzda hissetmek, kalbimizde taşımaktır. Zorluklar sevginin gücüyle hafifler, mutluluklar ise sevginin kanatlarıyla daha yükseğe çıkar. Hayatta her şey geçer, zaman akar, yıllar tükenir, anılar solabilir. Ama gerçek sevgi kalplerin hafızasında ölümsüzleşir. Sevgi, insanın hem kendine hem de dünyaya bırakabileceği en güzel mirastır. Çünkü sevgiyle yaşanan her an hem bize hem de başkalarına umut olur. Hayat sevgiyle çoğalır, sevgiyle büyür, sevgiyle sonsuzlaşır. Unutma, sevmek bir sanattır ve bu sanatın en güzel eseri sevgiyle yoğrulmuş bir ömürdür.